Kırık Olta'dan herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır görüşemiyorduk. Malum Erzurum'da yaşıyoruz ve mevsimsel şartlardan dolayı pek kolay av yapamıyoruz. Şu an sizler için Erzurum'daki Balıklı Göl'e geldim. Yaz kış bu göl donmuyor ve içindeki balıklar eksilmiyor ve artmıyor. Şimdi bunun hikayesini anlatacağım size. Aksiyon kamerasını getirdim. Aksiyon kamerasını suyun içine sokacağız balıkları yakından görmek için.
Evet sevgili izleyiciler, öncelikle bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayın. Bilindiği üzere ülkemizde en meşhur Balıklı Göl Şanlıurfa'da var. Onun haricinde Kütahya'da, Erzincan'da, Sivas'ta ve Malatya gibi illerimizin yanı sıra Erzurum'da da balıklı bir göl bulunmaktadır. Arkadaşlar, Balıklı Göl hakkında, buradaki göl hakkında birçok rivayet var. Bunlardan en çok rağbet edilen, en çok inanılan bir tane hikayesi var. Bunu ben sizlere anlatacağım. Ancak öncelikle gölümüz hakkında bir bilgi verelim. Gölümüzün o kadar hayret verici olayları var ki Atatürk Üniversitesi burada araştırma yapmak istiyor. Görevliler geliyor. Öncelikle suyu temizlemek istiyorlar. Suyu boşaltmaya çalışıyorlar. Su boşalmıyor arkadaşlar. Yani ne kadar ilginç. Su seviyesi asla düşmüyor. Su seviyesi düşmediği gibi de tabi boşaltamıyorlar. Ne yapalım? Bari suyun kaynağını nereden çıkıyor bunu öğrenelim diye bakıyorlar. Dalgıçlar giriyor tabi, araştırıyorlar. Suyun kaynağı da yok arkadaşlar. Yani çok ilginç, çok gerçekten tuhaf bir durum. Suyun kaynağını bulamıyorlar. Nereden çıktığını, nereden geldiğini bulamıyorlar suyun. Aynı zamanda arkadaşlar su 365 gün boyunca, yani bir yıl boyunca 18 derece olarak kalıyor. Yani Erzurum kış şartlarını bilen bilir. Eksi 40'lara kadar, eksi 50'ye kadar düşebiliyor bazen. Yani o hava şartlarında bile su donmuyor. Yazın en sıcak günlerinde bile su ısınmıyor arkadaşlar. Su hep 18 derece olarak kalıyor. Ve garip bir olay daha var. Bu köyde, bu gölün bulunduğu köyde hiç romatizmal hastalık yok arkadaşlar. Yani romatizma hastalık yaşayan yok. Yani çok ilginç, çok hoşuma gitti bu hikaye. Sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi gelelim gölün hikayesine. Yani en bilinen ve araştırmalarda sıkça bahsedilen rivayete göre Anadolu'nun fethi sırasında arkadaşlar Türk akıncılar, yani Alparslan ordularından Türk akıncılar buraya geliyor, su içmek istiyorlar ama burada pusuya düşürülüyor arkadaşlar düşmanlar. Herhalde o dönem Gürcüler falan yaşıyor burada.
Pusuya düşürüyorlar ve askerleri arkadan vurarak oklarla herhalde, çünkü kaynaklarda arkadan vurulduğu geçiyor. Arkadan vurularak şehit ediliyorlar ve o şehitlerin naaşları suya düşüyor. Ve efsanede yazıyor ki Allah'ın izniyle diyor bu şehitler balığa dönüşüyor. O gün bugündür buradaki balıkların sayısı artmıyor ve eksilmiyor ve ölen balıklar mezarlığa defnediliyor halk tarafından. Ama sayı sabit. Eksilmiyor ya da artmıyor sayılar. O yüzden bu göldeki balıkları kimse yakalamıyor. Tutmak yasak. Çünkü şehit olduklarına inanılıyor. Hatta bir rivayete göre Kıbrıs Savaşı'nda göldeki balıklar yok olmuşlar. Veya şöyle bir hikaye daha var. Bu gölden bir aile gelmiş, balık tutmuş gitmişler. Evde kızartmak istemişler. Yağ atınca balıklar yok olmuş. Onlar da geliyorlar, göle bakıyorlar ki birkaç balıkta lekeler var böyle. İşte o lekeleri görünce tabii bunlar anlıyorlar hatalarını. Geriye dönerken, evlerine giderken yolda kaza yapıyorlar ve bu aile yok oluyor. O yüzden kimse hem korkudan yaklaşamıyor hem de inanış gereği yaklaşmıyorlar. Hatta bazı yaralı bereli balıklar var. Onlar da şehitlerin yaraları olduğuna inanılıyor. Şimdi zaten görüntülerden de baktığınız gibi arkadaşlar genelde kasna türü balıklar var. Bazılarını tespit edemedim. Böyle yaralı bereli olanlar var, alacı olanlar var. Şimdi görüntülerden daha da gelecek. Yani mutlaka herkesin gezmesi lazım. Herkesin orayı görmesi lazım. Çok güzel bir yer. Çok egzotik bir yer. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Desteklerinize de tabii ki ihtiyacımız var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Kırık Olta kanalından herkese selam.
Sabah akşam suyunda, göllerde, barajlarda, denizde ve kamplarda, balıklar kırık oltamda.